İnsanı okuması gerekir. Çünkü her şeyle muhatap olan insandır. Bundan dolayı insan ruhsal özellikleriyle ve bedeni organlar ve uzuvlarıyla dünya hayatını inşa etmektedir. Bundan dolayı değerli kardeşlerim, önce insanı muhakkak okumak gerekiyor. Yani bu okumak, yani bir şeyler okuyup da üfürmek değil. Yani nasıl ki bir cihazı okuyup kullanıyorsak ve insanı da kendi kılavuzundan muhakkak okumamız gerekiyor. Çünkü insan gerçekten en üstün varlık olarak ve dünyada dünyayı inşa eden tek varlıktır. Bundan dolayı insan kendini okumadığı zaman dünyadaki varlıkların ona itaat etmesi, ona boyun eğmesi ve faydalı hale gelmesinden yani mahrum kalmaktadır. Bundan dolayı değerli kardeşlerim, insanların sıkıntıları, problemleri, insanların huzur ve huzursuzlukları, aile problemleri, birçok sıkıntıları tamamen kendi gerçeklerini, kendi özelliklerini okumadıklarından dolayı yani yönetememektedirler. Yani kendi özelliklerini yönetememektedirler. Ve neticede insan sevgi özelliğine sahiptir. Eğer sevgisini yani doğru yönetemezse o sevgi onu başka bir yerden başka bir yere savuracaktır. İnsan mesela inanma özelliğini yönetemezse gelişigüzel insanlara inanacaktır ve zarara uğrayacaktır. Bundan dolayı muhakkak kendimizi okumamız gerekiyor ve kendimizi kendi kılavuzumuzdan tanımamız gerekiyor değerli kardeşlerim. İnsanlar gerçekten birçok üniversitede okuyor, master yapıyor, prof oluyor ama kendi gerçeğini okumadığı zaman kendi içinde bunalıyor, kendi içinde karanlıklara gömülüyor ve birçok problemleri, sıkıntıları da böyle giderebilmek için hurafelere ve başka yöntemlere başvuruyor. Halbuki kişi kaybını nerede kaybettiyse, yitiğini nerede kaybettiyse orada bulması gerekiyor ve orada çözmesi gerekiyor. Ama insan kendi yöneticisi, kendi kullanıcısı olduğu halde kendinden çok uzakta olabiliyor ve liyakatlı, işin ehli olan kişilerle karşılaşmadığı zaman da kötü insanlarla böyle buluşup kötü insanlardan problemleri gidermesini istiyor. Onlar da onu daha çok karanlıklara götürüyor ve olayı çıkmaz hale getirebiliyor. İnşallah kendimizi kendi kılavuzumuzdan okuyalım muhterem kardeşlerim. Allah.